Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir pizza tarifiyle geldim. Şöyle dışarıdan aldıklarımızdan daha lezzetli ve daha pratik bir pizza tarifi diyebilirim. Siz ve çocuklarınız böyle bayılarak yiyebileceğiniz bir pizza tarifi. Şöyle görünüşünden de görebiliyorsunuz ne kadar lezzetli olduğunu. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım. Karıştırma kabının içerisine bir paket yaş mayamı ilave ettim. İsterseniz kuru maya veya instant maya da kullanabilirsiniz. Üzerine altı yüz elli milim kadar da suyumu ilave ettim. Ilık su ilave ettim. üç tatlı kaşığı kadar toz şekerimi ilave ettim. üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı veya sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. Bu arada sırrı tabii ki de yumurtasında arkadaşlar. Mutlaka bir adet yumurtanızı da içerisine kırın. Bu karışımın içerisine. Ve unumu vermeye başladım. Bu arada lütfen süt kullanmayın. Poğaça yapmıyoruz bu arada. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Ve yavaş yavaş artık unumu vermeye başladım. Bu arada un miktarı ve tüm kullandığım malzemeleri açıklama bölümünde yazacağım. Oradan da bakarak yapabilirsiniz. Şöyle kontrollü bir şekilde unumu vererek artık karıştırmaya ve yoğurmaya başlayacağım. Sizler de yaparsanız lütfen, e, yumurtanızın büyüklüğüne ve, e, kullandığınız un kalitesine göre değişebilir. Onun için, e, dikkatli bir şekilde kullanırsanız çok iyi olacak. Şöyle biraz toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Böyle sekiz dokuz dakika kadar, on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurdum. Yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu yoğurma işlemi bitti arkadaşlar. Şöyle yumuşaklığını da sizlere gösterdikten sonra ilk yoğurduğum karıştırma kabının içerisine alıyorum. Koyduktan sonra kabımın içerisine üzerini streçliyorum ve otuz otuz beş dakika kadar dinlendiriyorum. Hamurumuz orada dinlenip mayalanırken biz isterseniz içerisine, yani üzerine daha doğrusu koyacağımız malzemeleri doğrayalım. Tabi burada sizin isteğinize bağlı sosis de koyabilirsiniz, istediğinizi koyabilirsiniz. Ben şöyle tüm malzemelerimi doğruyorum arkadaşlar. Öncelikle sucukla başlıyorum.
Pizzamızın olmazsa olmazı mantar arkadaşlar. Şöyle mantarlarımı bir güzel soyuyorum. Eğer ki sizler de benim gibi böyle soyanlardansanız doğru bir işlem yapıyorsanız, eğer ki böyle yıkıyorsanız da çok yanlış bir harekettir. Çünkü mantarların dış yüzeyi çok bakterili bir şeydir. Eğer ki yıkıyorsanız da çok çabuk suyunu içini çektiği için tüm mikrobu içerisine çekiyor, sünger gibi diyebiliriz. Onun için mutlaka böyle soyarak kullanın. Çünkü tüm bakterileri içerisine hiçbir yere dokundurmadan temiz bir şekilde çıkarmış olacağız. Şöyle fark edebiliyorsunuzdur. Sap kısımlarında bir güzel temizliyorum ve dışında bir güzel soyduktan sonra tertemiz mantarlar elde ediyoruz. Ama yıkarsak bunu gerçekten çok yanlış bir hareket. Çünkü dediğim gibi sünger gibi içerisine çekeceği için tüm bakteriyi yemiş oluyoruz. Mantarlarımı bir güzel soydum ve uygun bir şekilde doğruyorum arkadaşlar. Yeşil biberlerimi de doğradıktan sonra şöyle ben kuru soğan da koyuyorum. Ee, evde kırmızı soğan yoktu arkadaşlar. Eğer ki kırmızı soğan olursa halka halka doğrarsanız daha iyi olacaktır. Ama hiç fark etmiyor. Gerçekten lezzetini veriyor öbür soğanda. Şöyle bolca da kaşarımı rendeledikten sonra artık e, buzluktan önceden koyduğum, daha doğrusu yazın geçen yaz koyduğum kırmızı kapya biberlerimi de çıkardım. Şöyle halka halka doğramıştım. Şöyle üzerine kullanacağım sosu da geçen sene yaptığım konservelerden açmak istedim arkadaşlar. Şöyle mısırlarımı haşlamıştım, o zaman koymuştum. Ve şu sos da gerçekten çok güzel. Kapya biber domatesli bir sostu. Gerçekten lezzeti, kokusu çok güzel, taptazecik. İyi ki de yapmışım. Şöyle hemen pratik elimin altında tüm yemeklerde ve böyle pizzalarda kullanabileceğimiz bir sos. Dediğim gibi hem kapya biberli hem de domatesli böyle bir kaynatarak, blenderda çekerek yaptığım bir sostu. Gerçekten lezzeti çok güzel. Mısırım da böyle taptaze. Bunları da açtıktan sonra hemen isterseniz diğer kalan malzemeleri de hazırladıktan sonra pizzamızın yapımına geçelim. Şöyle sosumu ben bir kaseye alayım yeterince. Mısırımı da aynı şekilde aldıktan sonra. Bu arada mısırı ben bardak mısır olarak da kullanıyorum. Şöyle dediğim gibi haşlayıp taneledikten sonra konserve yaptım arkadaşlar. Bunların videosu da e, sayfamda var. Bakmak isterseniz sizler de mevsimi geldiğinde yapmak isterseniz bunlardan yapabilirsiniz. Böyle elinizin altında. E, gerçekten çok pratik ve çok lezzetli oluyor.
Tüm malzemelerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle kabaca sizlere gösterdikten sonra hemen pizzamızın yapımına geçelim. Hamurumuz kabardı. Ben şöyle iki beze olarak yaptım. Ama sizler bu hamuru lütfen böyle dört veya beş beze olarak yapın. Ben bir tanesini kalın yaptım bilerek. Hamuru gerçekten çok güzel. Yağlı bir kağıt üzerine bir bezemi aldıktan sonra şöyle döndüre döndüre açıyorum. E, isterseniz bir merdaneyle de açıp koyabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Yeterince büyüttükten sonra fırın tepsimin içerisine koyuyorum ve çatallıyorum. Çatallamak çok önemli. Bu arada, e, şişmesini engelliyor. Ama dediğim gibi sizler yaparsanız bu hamurdan, e, dört beş tane rahat çıkıyor. İnce bir şekilde. Ben birazcık hamurunu kalın tuttum arkadaşlar. Ev halkı böyle sevdiği için. E, hamuru gerçekten çok gevrek, çok güzel, e, bir hamuru var. E, onun için sizler yaparsanız böyle benim gibi kalın yapmayın hamurunuzu. Şöyle hemen sosumdan sonra bolca kaşar ilave ettikten sonra sıralamasına diğer malzemelerimi ilave ediyorum. İlk pizzamız hazır arkadaşlar. Şöyle görsel olarak gerçekten çok güzel duruyor. Tad olarak da emin olabilirsiniz. Dışarıdan yediklerimizden kat kat güzel. Özellikle hamuru o kadar lezzetli ki anlatamam. Şöyle son dokunuş olarak ben domates koydum. O da bir tercih meselesi. Koymayabilirsiniz. İkinci tepsimi de böyle hazırladım. Mısırını, soğanını, mantarını, kaşarını, e, sucuğunu, biberini hepsini koyduktan sonra. E, bu arada dediğim gibi ben iki tane yaptım. Çok fazla yapmak istemedim. E, bize yeterli bir şekilde yaptım. Hatta arttı, buzluğa da attım. Ama sizler böyle bu hamurdan, e, beş tane, altı tane bile yapabilirsiniz. İnce bir şekilde yaparsanız. Ben kalın yapmak istedim arkadaşlar. İlk pizzamız pişti arkadaşlar. Şöyle görsel olarak kokusu, tadı gerçekten inanılmaz güzel. E, mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle çocuklarınızla hem eğlenerek hem de, e, dışarıdan almayalım pizzaları. Şöyle kendimiz yapabiliriz. Dediğim gibi bu hamurdan beş altı tane yapabilirsiniz. Ben sadece iki adet yaptım. Kalın tutmak istedim bilerek.
E, ama sizler yaparsanız şöyle ince bir şekilde yapmak isterseniz beş altı adet rahat çıkar. Veya yapıp da ben e, beş altı adet yapmak istemiyorum derseniz çiğ bir şekilde hepsini koyup üzerine streçi çekip dondurabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp da pişirebilirsiniz arkadaşlar. Öyle de yapabilirsiniz, bir fikir olsun. Şöyle bu da ikinci e, pizzam arkadaşlar. Bu da çıktı. Hemen şöyle onu da dilimlemek istiyorum. Emin olun ki bir dilim yetmeyecek. En az üç dilim yiyeceksiniz. O kadar lezzetli bir pizza oldu. E, mutlaka sizler de yapmanızı tavsiye ederim. Sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum ama maalesef gösteremeyeceğim çünkü çok sıcaktı. Bu şekildeydi. Pizzalarımız gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden yapacak herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.